Koş kızım. Koş kızım. Koş. Bak burada.
Kendi imkanlarımla kurmuş olduğum bir atölyemiz var. Bu atölyede engelli canlar için yürüteçler yapıyorum. Türkiye'nin birçok noktasından ulaşan hayvanseverler engelli hayvanları için destek istiyorlar kendileri. Ben de kendi imkanlarımla yapmış olduğum ürünleri satarak oradan elde etmiş olduğum gelirle bu canlar için yapmış olduğumuz tekerlekli sandalyeleri sahiplerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu işe yaklaşık 2 yıl önce yolda bulduğumuz bir engelli can için başladık. Gerekli malzemeleri aldım kendi imkanlarımla. Daha sonra Türkiye'nin birçok noktasından talepler gelmeye başladı sosyal medya aracılığıyla. Amacımız daha çok bilinirliği arttırarak, hani Türkiye'de bu işle uğraşan 3-4 kişi olduğunu biliyorum. Bir alternatif daha olduğunu tüm Türkiye'nin bilmesini isterim açıkçası. Ücret talep etmiyoruz zaten talep eden insanlardan. Dolayısıyla her bir can yürümeyi hak ettiği için bunların tabii ki ulaşması gerekiyor bazı noktalara. Talep edilen ve gönderme noktasından sonra yürüyen hayvanları gördükçe inanılmaz bir onur ve gurur duyuyorum. Her insan gibi hayvanların da bu şekilde rahatça yürüyebilmesini, koşabilmesini tabii ki çok istiyoruz. Ailem de, eşim de, çocuklarım da aynı şekilde. Onlar da hayvanseverler. Birçok hayvana yemek ihtiyacı olsun, mama ihtiyacı olsun destek olmaya çalışıyoruz. Ha, dur. Gel kızım. Otur. Otur hadi.
Pati ver baba. Baba.
Ben eşimle gurur duyuyorum. Yani gerçekten yaptıklarıyla, yapacaklarıyla bundan sonrası için. Yani küçükken hayvan sevgisiyle yetiştirsek aslında birçok suçu da engellemiş olacağız. Benim en büyük isteğim o ailelerden. Gerçekten yani evlerinde bulundurmaları gerekmiyor. Yani doğanın bir dengesi, evet dışarıda yaşamaları gerekiyor hayvanların. Ama bir şekilde bir hayvan sevgisini bir yerden başlayıp aşılamaları lazım.
Ben babamla gerçekten gurur duyuyorum. Yani onlara yaptığı yürüteçlerle bir hayvanın belki hayatını kurtarıyor. Ve ben hayvanlarla geçirdiğim dakikalardan gerçekten çok mutlu oluyorum.